Yılan yumurtasından hiçbir zaman güvercin çıkmaz. Bir daha görüşmeyeceksiniz o kadının kızıyla. Durumu okul idaresine de bildireceğim.
Baba, Allah aşkına durun, yapmayın ne olur!
Zaten hakkın yok buna. Vicdansızca bir hareket olur bu.
Yemin ederim dünyanın en iyi insanı, en candan arkadaşıdır o!
Yerin dibine batsın onun arkadaşlığı!
Ne olursa olsun, bırakın da arkadaşlarımızı kendimiz seçelim. Çocuk değiliz artık.
Benim evimde yaşadığınız, benim ekmeğimi yediğiniz müddetçe çocuksunuz ve benim isteklerime, benim emirlerime boyun eğeceksiniz, o kadar!
Deli misin? Aklını mı kaçırdın sen? Nasıl ayrılırsın buradan?
Geç bile kaldım. Bu işi kızım için yapıyordum aklım sıra. Hatamı anladım. Bundan sonra yapmayacağım. Asla. Kararım katî.
Dinle beni.
Lütfen sen dinle beni. Hiç olmazsa hayatında bir kere anlayışlı ol, yardım et bana. İstersen çek silahını öldür ama işe devam etmemi isteme benden. Lütfen.
Pekala, ısrar etmeyeceğim. Fakat sen de düşün beni biraz. Yerini alabilecek birini buluncaya kadar devam et işine. Birçok kişi ekmek yiyor buradan. Anlıyor musun?
Ne kadar sürer bu?
Bir ay kadar.
Bir hafta. Son bir hafta patron. Bugüne kadar devam eden iş arkadaşlığımızın hatırı için.
Pekala.
Teşekkür ederim patron. Anlayış gösterdiğin için.
Ne düşünüyorsun Ayşe?
Arkadaşlarımı. Kaç gündür aramadılar, ne oldu acaba?
Peki sen neden onları aramıyorsun?
Hay aklınla bin yaşa dadı öyle ya!
Tabii ya.
Aşk olsun Oya, nerelerdesin?
Sus!
Ne oldu?
Ne olur gel benimle. İlk defa pişman oldum arkadaşlığımıza. Ama annemin durumu için değil, sana bunu anlatmak lüzumunu hissettiğim için. Nasılsa duyacaktın, öğrenecektin. Belki daha az acı çekersin. Beraber olursak daha güçlü olursun diye düşündüm. En az senin kadar üzüldüm Ayşe, inan. Ayşe!
Bir gün olsun gülmedi talih benim yüzüme, sevdiğimden ayrıldım, dünya zindan gözüme. Kimse çare bulamaz gözlerimin yaşına, bu çektiğim çileler düşmanların başına. Yaşamak mı, hayat mı bu? Allah'ım hiç şansım yok mu? Yaşamak mı, hayat mı bu? Benim aşkta şansım yok mu? Öyle dertliyim ki ben, kimse bir gün çekemez. Yaşamakmış, ölmekmiş, benim için fark etmez. Bir gün olsun gülmedi talih benim yüzüme, sevdiğimden ayrıldım, dünya zindan gözüme.
Hey yavrum hey!
Vay anam, ne kadın be!
Ulan bu kadın değil ateş be! Yakar bitirir adamı namussuzum!
Çalkala canım, çalkala! Oh yavrum, kalçalara bak be, kalçalara!
Şansım yok mu?
Ayşe!